Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak kum zambakları hakkında konuşacağız. Kum zambağı, nergisgiller familyasına ait, kıyı kumullarında yetişen soğanlı bir bitki türüdür. Beyaz ve gösterişli çiçekleriyle, özellikle yaz aylarında Akdeniz ve Ege kıyılarımızın vazgeçilmez güzelliklerinden biridir. Kum zambaklarının özellikleri: Görünümü, uzun, şeritsi yapraklara ve büyük, beyaz çiçeklere sahiptir. Çiçekleri hoş bir kokuya sahiptir. Yaşam alanı, kıyı kumullarında doğal olarak yetişir. Tuzlu topraklara ve güneşli ortamlara uyum sağlamıştır. Çiçeklenme dönemi, genellikle Ağustos ve Ekim ayları arasında çiçek açar. Ömrü, çok yıllık bir bitkidir. Boy yaklaşık 40-45 cm boyunda olabilir. Kum zambakları neden bu kadar özel? Nadir bir tür, kum zambağı, yaşam alanlarının daralması ve bilinçsiz toplanması nedeniyle nesli tehlike altında olan bir türdür. Ekosistem için önemli, kıyı ekosistemlerinin önemli bir parçasıdır. Kumulların sabitlenmesine yardımcı olur. Estetik değer, beyaz ve zarif çiçekleriyle kıyıların güzelliğini artırır. Kum zambaklarını korumak neden önemli? Doğal dengenin korunması, kum zambakları, kıyı ekosistemlerinin dengesini koruyan önemli bir halkadır. Biyolojik çeşitliliğin artırılması, nesli tükenen türlerin korunması, biyolojik çeşitliliğin artırılmasına katkı sağlar. Gelecek nesillere aktarmak, kum zambaklarını korumak, gelecek nesillere de bu güzelliği aktarabilmek demektir. Kum zambakları hakkında bilinmesi gerekenler. Türkiye'de koruma altında, Türkiye'de kum zambaklarının toplanması yasaktır. Sembolik anlamı, Antalya'da Muratpaşa Belediyesi, kum zambağını çevre bilincinin simgesi olarak benimsemiştir. Sonuç olarak, kum zambağı sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda ekosistemdeki rolü ve koruma altındaki statüsüyle de dikkat çeken bir bitkidir. Kıyılarımızın bu nadide çiçeklerini korumak, hepimizin sorumluluğundadır. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.